Günaydın değerli hayvansever izleyicilerim. Sizlere bugün 10 gün oluyor. Pencerede yuva yapan kumrunun yumurta üzerinde yatıyor. Çekimlerini yapıp ondan sonra yavru ne zaman çıkacağı hakkında bilgi vermek amacıyla devamlı çekimler yapıyorum. İzleme yapıyorum. İzlemeyi yaparken de hayvanı ürkütmemek nedeniyle bir de aç kalmasın diye onun pencereye yemlerini bıraktım. Yemini yesin diye şey yaptım. Şimdi orada gördüğünüz gibi yemi de pencerede rahatlayın orada yemini yesin, hayvan yerinden kalkıp da yumurta soğumasın diye ondan sonra ona hizmet ediyorum. Gördüğünüz kadarıyla hayvana hizmet etmek Tanrı'ya hizmet etmektir. Her insan bir hayvan bakımı yapsa o hayvanlar sahipsiz aç kalmazlar. Şu Ramazan gününde ekmekleri çöplere koyuyorlar da ondan sonra bir hayvanın önüne şey edip de getirip de koymuyorlar. Şeylerden, Facebook şeylerinden, sayfalarında çöp tenekelerine ekmek koyduklarını çekmişler, koymuşlar. Onları görünce kendi kendime diyorum ki insanlık da mı bitti, ne oldu, neyin nesi diye. Tabii bu ekmekleri doğrudan doğruya çöpe koyuyorlar. Çöpe koyanlar vatandaş koymuyor. Ramazan pidelerini hiç şey olmamış. Koymuşlar çöpe, çöpte ondan sonra orada da video çekmişler, koymuşlar oraya. Yani diyeceğim ki insanlık da mı bitti? İnsanlık, fırıncılar ekmeği pahalandırdıkları gibi de onu da tekrar çöpe koyuyorlar. Yazık günah değil mi? Bir kuşun veyahut da bir hayvanın veyahut da bir köpeğin, bir kedinin şeyine verseler de hayır sahipleri onlara, bu hayvanlara hizmet etse mi iyi olur? Yoksa ondan sonra çöpe atılıp da günah işlemek mi? Günah sevabı da anlayan yok. İnsanlığı da bitirdiler. İnsan diye dolaşanların suratlarına baktığın zaman insanın suratı insan ama ruhen insandan da aşağı canavarlaşmışlar. Onun için insan gibi insan olalım, olduğumuz gibi görelim, göründüğümüz gibi olalım.
Merhametli olalım. Merhamet sizi, insanları Cenab-ı Allah hayatta affetmez ve sevmez de. Ne aldatacaksın ne aldatılacaksın. Dürüst olacaksın, dürüstlük. Artık insanlar dürüstlükten çıkmışlar dünyada. Ellerinde dini kitapları ellerine alıyorlar, şey yapıyorlar, politika yapıyorlar. Politika dinden, politika bir arada gider mi? Din doğruluk, politika demek yalancılık demek. Yalancı, yalancılıkla Allah'la aldatılır mı? O bakımdan bilgisiz insanlar her çok tehlikelidir. Bilgisiz insanla yola çıkmayacaksın. Çıktığın zaman o bilgisiz insan seni o yolda ne yapar biliyor musun? Götürür götürür kendi gittiği kötü yola, sen de kötü yola sevk eder. Sen de olursun onun gibi bir kötü. Kötü hiçbir zaman iyi olmaz. İyi çabuk kötü olur çünkü onun adına da kötünün kötüsü derler. Bir meyveyi eğer ki biraz şey yaptığı zaman, bozulduğu zaman diğer meyveleri de o kokularıyla ne yapar? O koku öbür meyveleri de şey yapar, çürütür. İnsanlık çürümüş, insanlar çürümüşler. O bakımdan Allah ondan sonra gösteriyor gözüme, ben görüyorum geleceği. Dünyanın geleceği modern kölelik geldi. Modern kölelik ne demek? Eskiden köleleri kırbaçlarla çalıştırırlardı. Şimdi kanunlarla ondan sonra insanları şey ederek çalıştırıp kendi menfaatlerine birkaç kişi dünyayı idare ediyor. Allah ondan sonra o kadar büyük ki sopası yok ki sopayı burada göstere o insanlara ders vere. Dersini almayanlar hiçbir zaman insanlıktan nasip alamazlar. Dersini alacaksın, kendinle barışık olacaksın, başkalarıyla da, tabiatla da barışık olasın, şeyle de, insanlarla da. Bir karıncaya mutfağa geldiği zaman diyorum ki karıncaya, hadi yavrum git, ben seni zehir verip de zehirlemek istemiyorum diyorum. Bir hayvanla konuşun bakayım hele, o hayvan senin dilinden anlıyor da sen hayvanın dilinden anlayamıyorsun. Ya hayvan orada şimdi bak, orada yatmış bugün 10. gününe. Yani Ramazan'ın 10'u, <laughs> bunun da <laughs> yumurtaya yatış günü 10 gündür. Bunları takip ediyorum. Allah'a çok şükürler olsun. Hayvanlara bakmakla insanlar ne kadar yaşlanırsa yaşlansın, Cenab-ı Allah ona yaşama gücü veriyor o hayvanlara baktığın zaman.
Ya dostlarım, bugünlük bu kadar. Sevgi ve saygıyla kalın. İnsanlığı gibi insan olup düşmüş insanlara yardımcı olun. Yardım etmek kadar sevap bir şey yok. Yalan söylemeyin. İnsanlar hakkında dedikodu yapıp da iftira atmayalım. İftira ne kadar kötü. Bugün politikacılar birbirlerini kötülemek için iftiralar atıyorlar. Olur mu bu kadar? Olmaz. Bu bakımdan <laughs> artık başka bir şey söyleyecek bir durumum yok. Ben politikacı değilim. Politikayla da hiçbir ilgim yoktur. İnsan gibi insan olmayı öneriyorum. Onun için hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. Tatlı dille, güler yüzle yaşayalım. Güler yüzün olmazsa yaşamanın tadı olmaz. Onun için güleceksin ki güller açılsın. Gülmezsen güller açılır mı? Bir ağaca konuş, ağaç bilene sana meyvesini verir, meyve veriyor ki aklına hayaline gelmeyecek meyveler veriyor. Hoşça kalın.